Devletin sorumluluğunda çocuklarımızı eğitmek ama sizin de ifade ettiğiniz gibi çocuk kimin? Benimse bu çocuk eğer, o zaman bunun sorumluluklarının bir kısmını benim üstlenmemde bir mahsur yok. Bunun için e, maddi katkı mı? İlla maddi katkı olmak gerekmez. Fikren, efendim e, düşünce olarak oradaki etkinliklerin içinde bulunmak, bedenen e, ama bir şekilde o sürecin içinde olmak, onların yanında olduğumuzu onlara hissettirmemiz gerekiyor.
Bedenen.
Okul müdürüne şunu hissettirmemiz lazım. Sevgili müdürüm, ben burada senin yanındayım. Sen bir iş yapacaksan bu sen, sen burada yalnız değilsin. Bu okul sen, sadece senin sorumluluğunda değil. Hepimizin, hepimizin sorumluluğunda ve bir, bunun en iyi gitmesi için ne gerekiyorsa birlikte yapalım. Biz bu motivasyonu orada çalışan insanlara vermek zorundayız, velilere. O ben aynı zamanda bir veliyim. O oraya gittiğim zaman öğretmenin motivasyonunu kırmak yerine ya da oradaki müdürün e, iş yapma istekliliğini kırmak yerine daha iyi bir şeyler yapabilmesi konusunda ona güç vermeliyim. Onun yanında olduğumu ona hissettirmem gerekiyor. E, okul müdürünü hatta teşvik etmem lazım. Ya hocam şunu da yapabilir miyiz? Acaba şöyle bir şey de yapılabilir mi gibi bir e, yönlendirici gerektiğinde istek, yani biz talep edeceğiz. E, ama bu tabii e, bir taraftan e, okul müdürlerinin de bu anlamda e, tabii onlara da önemli sorumluluklar düşüyor. Şeffaf olmaları, yapılan işler konusunda bilgilendirici olmaları, velilerimize bu konuda desteklerini kazanacak bir takım faaliyetler yapmaları gerekiyor. Okul müdürlerimize burada e, ileteceğim en önemli mesaj e, sanırım bu şeffaflık konusunu çok e, efendim şey yapmaları, e, iyi vurgulamaları, hesap verme sorumluluklarının olduğunu farkında olmaları. Velilerimiz hesap sorabilmelidir. Kime? Okul müdürüne hesap sorabilir, öğretmene hesap. Ama bu hesap sorma dediğimiz şey hiçbir zaman gidip işte bir müfettiş gibi hesap sorma değil. Hocam biz şunu şunu yapmak istiyoruz. Acaba bunun için bize ne önerirsiniz? Acaba yapılan işler hakkında bizi nasıl bilgilendirirsiniz gibi bir e, yükümlülükleri var velilerimizin bir anlamda. E, yani yönetim süreçleri açısından sanırım burada söyleyecek önemli şeyler var.
Tabii e, burada belki okul kavramı, eğitim kavramı, e, öğretmen kavramı, öğrenci kavramı, veli kavramını yeniden tanımlamak gerekiyor bu çağcıl gelişmeler ışığında. Aslında eski Milli Eğitim, e, İlköğretim Kanunu'nda şöyle bir ifade vardı. Okulu okul müdürü yönetir. Sonra o değiştirildi. E, okulu e, öğretmen ve velilerle birlikte müdür yönetir. Burada aslında temel tabii bu sınırlar da tartışmalıdır. Türkiye'de e, anne babalar, veliler daha çok çocuklarının hangi şubeye yazdırılacağını dahi kendileri karar vermeye kalkıyorlar. Hatta Milli Eğitim'den adam bulmaya çalışıyorlar. Bu çok yanlış bir davranıştır. Herkes kendi sınırını bilmelidir. Okul müdürü profesyonel bir meslektir. Öğretmenlik profesyonel bir meslektir. Veli de başka bir veli. Yani velinin sınırları, veli kendi sınırlarını çok iyi bilmesi gerekiyor. Bu hassas bir konudur. Öğretmenin dersine, sınıfına, öğrencinin hangi sınıfa kaydolacağına e, okul yönetimi ve öğretmen birlikte karar verir. Ve sınıflar ne kadar farklı renkli ve gruplardan ve sınıflardan gelirlerse, yani fark, toplumun farklı sınıflarından gelen çocukların bir arada olması en eğitimsel olanıdır.
Ve e, bu bağlamda eğitim aslında e, yeni bir kavramlaştırmayı, yeni bir zihinsel transformasyonu da e, gerektiriyor. Velinin de, öğretmenin de, öğrencinin de zihniyetini buna göre değiştirmesi gerekiyor. Ama vurgu şu, öğrenci stratejik bir kişidir. Bu toplumun geleceği için onun potansiyelinin yüzde yüz ortaya çıkarılması, topluma kazandırılması aynı zamanda yaratıcı bir Türkiye'nin, Türkiye'nin geleceği için stratejik bir önem taşıyor. Burada çocuk kimindir sorusu, felsefe olarak eğer anne babanın ise al çocuğunu okut diyebilirler. Eğer devletin ise devlet de belli kuralları koymakla sorumludur. O zaman burada temel bir sorun denge var. Ve velinin okula destek olması, finansal olarak da destek olması zorunludur. Bu kırk yıldan beri devlet ödenek göndermiyorsa okulun temizliği, fiziki mekanı ille böyle finansal bir destek değil. Mesela birçok okula gidiyorsunuz, özellikle mahalle okullarına. Kapılar işte boyanmamış, mekan çevre problemi var. Yani çevre duvarları falan, bütün bunlar yani fiziki mekandan tutunuz materyal kaynağına kadar. Bunlar tabii temel sorunlar ama ben bir soru daha sormak istiyorum özellikle. Ee, bu e, göç ve okullar. E, Eskişehir'in özellikle e, kenar mahallelerindeki okullarımıza daha çok buranın köylerinden ve Türkiye'nin başka yerlerinden gelen e, çocuklar var. Ve bu okullarda benim gördüğüm şu, özellikle annesi babası ayrı veya annesi ayrı yaşıyor, babası ayrı yaşıyor, çocuk ya annesiyle ya babasıyla kalıyor. Veya işte sorunlu aileler hep bir mahallelerde toplanmış ve bu mahallelerde de sorunlu okullarımız diyebileceğimiz okullar var. E, bu göçün, göçmen çocuklarının e, okulla entegrasyonu, e, şehirle entegrasyonu için e, anne ve babalara ne önerebiliriz? Mesela diyelim ki işte Burdur'dan, e, Samsun'dan, Sivas'tan, Erzurum'dan, Kars'tan, Mardin'den göçerek Eskişehir'e gelmişler. Anne babası burada çalışıyor. Fakat çocukların benim görebildiğim kadarıyla mevcut sisteme, kente, okula ve mahalleye entegrasyon problemleri var. Bununla ilgili neler anne babalara önerebiliriz?
Evet, e, hocam tabii bu e, özellikle eğitim, eğitim eşitsizliğinin en yoğun e, yaşandığı e, alanlardan bir tanesi. E, şu anda yapılan araştırmalar e, ya da çeşitli e, e, ölçüm sonuçları e, eğitim sisteminde en sorunlu alanların e, bu bahsettiğiniz bölgelerdeki okullarda ve buradaki e, çocukların e, eğitim yaşantılarının yetersizliğinden kaynaklandığını e, söyleyebiliyoruz. E, bu eşitsizliğin giderilmesi, yani bu eğit aradaki büyük farkın, büyük uçurumların ortadan kaldırılabilmesi e, veliye büyük sor, e, açısından veliye büyük sorumluluklar e, düşüyor. Velinin e, çocuğa şehir yaşantısı ya da yeni geldiği yaşa ortama e, uyum sağlaması adına bir takım e, faaliyetler, bir takım e, etkinliklere çocuklarını yönlendirmesi gibi bir sorumluluk yüklüyor. E, burada tabii e, ailelerin, velilerin, e, çocukların gerek ev e, yaşantılarında, gerek okul yaşantılarında e, daha zengin bir e, ortam sunma e, sorumluluğu var. Bunun çok da öyle hani bir illa da böyle çok büyük masraflarla olması gerekmez aslına bakarsanız. Çok e, cüzi e, bütçelerle çocuklara sunulabilecek bir takım etkinlikler sayesinde çocukların kendilerini bulması ve e, bu aradaki farkı, bu uçurumu kapatmaları mümkün. E, bunun e, en etkili yollarından bir tanesi de biraz e, okul merkezli olarak e, bu konuda destek e, sağlanması. E, okulda yapılacak olan e, bir takım sosyal faaliyetlere e, destek olunması ve bu konuda e, okulun motive edici e, gücünden faydalanılması e, gerekiyor. E, ev içindeki yaşantıların da e, zenginleştirilmesi ve çocuklarla birlikte bir takım şeylerin yapılması önerilebilir. Ee, özellikle e, televizyon e, gibi e, teknoloji bağımlılığı e, doğurabilecek bir takım e, etkinlikleri e, sınırlayabilmek ve çocuklarıyla paylaşabilecekleri güzel zamanlar e, oluşturmak e, onlar için önerilebilecek şeyler aslında. Aslında çok basit bir şey yapılabilir. E, işte günün yarım saatini, günün bir saatini çocuklarıyla E, oturup e, okuma saati e, yapmaları, e, oyun saati yapmaları, çocuklarıyla birlikte, ama böyle işte çocuklar gidin odanızda oynayın demekle olacak bir iş değil o yalnız. Hani eskiden ninelerimiz dizinin dibine oturtur bize masallar anlatırdı ya, onun gibi bir şey. Yani anne ve babanın çocuklarıyla birlikte bir takım şeyler yapmayı öğrenmesi lazım. Bu tür ailelerde en çok onu gözlemliyoruz. E, çocuğa git çalış, İşte e, e, sorumluluk şey görev verip e, kenara çekilme e, davranışı e, sergilediklerini gözlemleyebiliyoruz. Çocuklarla birlikte bazı şeyleri yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Onlar için gerekirse bir takım yeni oyunlar mı öğreniriz? Ama bir, bir şekilde o çocuklarla ortak e, bazı faaliyet alanları gerçekleştirmemiz lazım. Burada tabii üzerinde durulması gereken önemli hususlardan bir tanesi bu teknoloji bağımlılığı e, noktası vardı. E, burada internet e, e, gibi bir e, önemli bir araç var ve bu e, teknolojinin e, eğitim sürecinde önemli bir rolü olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak e, her e, güç gibi kontrolü kaybettiğiniz zaman e, internet dediğiniz teknoloji gücü de kontrolsüz bir şekilde e, Kullanıldığında veya hayatımızda yer aldığında e, bir takım sorunlar doğurabileceğini unutmamak gerekiyor. E, ailelerimizin, velilerimizin e, bu konuda biraz daha hassas davranmaları gerekiyor e, diye düşünüyorum. E, özellikle teknoloji kullanımı e, konusunda e, bütün velilerin e, daha bilinçli hareket etmesi ve çocuklarının e, aktivitelerini, bu anlamdaki etkinliklerini e, iyi gözlemlemeleri gerekiyor e, diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi e, bu teknolojinin tabii her türlü teknolojinin aşırı kullanımı zararlı. Yalnız e, internet tabii, bir de şu var mesela aile, çocuklar genelde anne babalar hep şunu söylüyorlar. Zaman zaman ben de karşılaşıyorum. İşte çocuk okulda ödev verdiler. Bu ödevin internetten bulunması gerekiyor. Benim mutlaka işte bilgisayar almam gerekiyor ve mutlaka internetten bu işlerin olması gerekiyor. Bu klasik kitaplar, ansiklopediler, e, kitap okumalar, romanlar, hikayeler önemini kayıp mı ediyor bu yeni sistemde? Ya okuma, e, tabii burada e, belki Türkiye'nin de şimdi rakamlar versek belki dünyanın en, en az okuyan toplumlardan birisiyiz. Okumak. Şimdi benim e, okumalarımda hep şununla karşılaştım. E, yaratıcı toplumların, yaratıcı bireylerin, yani kendi potansiyelini ortaya çıkaran her çocuğun genelde anne ve babası ve e, okulun bir okuma alışkanlığını kazandırdığı yönünde. Şimdi aslında bunun temel bir sorun da var. Belki soracağım bir sorulardan birisi de oydu. Mesela e, e, lider öğrenciler yetiştirmek. Mesela yetmiş milyonluk bir ülkeyiz. Hepimizin keyif alarak okuduğu yüz tane romancımız yoktur. Hepimizin keyifle okuduğu yüz tane şairimiz yoktur. Hepimizin keyifle dinlediği elli tane ut ustası yoktur. Hepimizin keyifle dinlediği elli tane saz sanatçısı yoktur. Yani bu musiki eğitimi, e, kimlik, kişilik ve daha iyi insan yetiştirme, bunlar tarihe mi karışıyor? Çünkü e, bu eğitimin mekanik boyutu ön plana çıkarken hikmet boyutu, insani boyutu sanki biraz göz ardı ediliyor. Ve bana öyle de geliyor ki e, girişte de siz söylediniz. E, çünkü iki bin yirmi ve iki bin otuz yılında bugün e, bir yaşında olan bir çocuk için en ciddi sorun kendi kendini yönetememe sorunu olacak. O bakımdan çocuklarımızın kendi kendilerini yönetebilme, bu yaşam denen iniş ve çıkışlı zor bir şeyi üstesinden gelebilme için ne tür bir becerilerini içselleştirmesi gerekiyor? Ee, biraz da programın sonuna doğru geliyoruz. Yani gelecek merkezli bir beceri anlayışı çocuklarda ne tür e, konulara vurgu yapılması gerekiyor?
Evet e, sevgili hocam, şimdi bir kere e, teknoloji kullanımı e, önemli bir temel beceri.
Fakat biz teknolojinin her şey e, olduğu varsayımından hareket etmeye başladık sanki. E, burada e, teknoloji okur yazarlığı e, gibi bir e, talebimiz var e, insanlardan. Teknoloji okur yazarı olacaklar e, çocuklar. Önce onu bekliyoruz tabii ki. Fakat e, teknolojinin her şeyin e, tek çözümü olmadığının farkında olmamız gerekiyor. Bir iletişim becerisi çocuklarımıza kazandırmamız lazım olan temel becerilerden bir tanesi. Başkalarıyla etkileşime girebilmek e, ve onlarla etkin iletişim kurabilmek e, becerisine sahip olmaları lazım. Ve bu gelecek adına, gelecekte e, en e, çok e, aranan temel özellikler arasında yer al- alacak. Başkalarıyla birlikte iş yapma, birlikte çalışabilme, birlikte e, takım çalışması yapma gelecekte beklenen en önemli özelliklerden bir tanesi.
Takım çalışması,
E, aşırı bireyselleştirilmiş, e, tek başına e, televizyon şeyin bilgisayarın başında ya da işte internetin başında sürekli gezinen ama başkalarıyla birlikte çalışma becerisini kazanamamış bir çocukta gelecek gelecekte bir takım çalışması yürütebilmesini beklemek e, güç olabilir. Bu anlamda çocuklarımızın bu becerileri kazanmasına e, odaklanmamız lazım. Yine e, temel okuma becerisini e, hiçbir zaman e, yitirmek mümkün değil ya da bunun yerine ikame edebileceğimiz hiçbir şey yok. Temel okuma becerisini her zaman çocuklarımızın e, en üst düzeyde kazanması lazım. Şu anda Türkiye'deki e, Türkiye'de yetişen çocukların ya da e, Türkiye'deki eğitim sisteminde yetişen insanların e, dünya sıralamasında e, çok iyi bir yere sahip olmadığını hepimiz biliyoruz. Eğitim sistemimiz e, bu anlamda e, çok iyi sınav vermiyor. E, yapılan uluslararası sınavlar var vesaire. E, bu sınavlarda önemli başarısızlıklar e, söz konusu. Bu sınavları inceledik. Yaptığımız çalışmalar var bu konuda. Bu sınavların en temel özelliği e, bireyin herhangi bir metine ne anlam yüklemesi. Bizim çocuklarımız derin anlam yükleme konusunda büyük sorun yaşıyorlar. Yüzeysel öğreniyorlar, yüzeysel okuyorlar ve yüzeysel yaşamaya başladılar. Bu derinleşememe hali e, bizim gelecekte karşımıza çıkabilecek önemli sorunlardan bir tanesi haline geliyor.
düşünme becerisi,
Düşünme becerisi, üst düzey düşünme becerilerinden yoksun bir e, toplum yetiştirmeye başladık.
analiz edebilme, sentez yapabilme, bütün bu olaylardan bir yorum çıkarabilme ve onu yaşamla ilişkilendirebilme gibi bir temel insani beceriler aslında.
Kesinlikle, kesinlikle becerisi çok önemli ve bunlar bu bunlar gelecek yüzyılın trendleri. Yani gelecek yüzyılda çuvalla bilgiye sahip olmanızın hiçbir anlamı yok.
Evet.
Sizden isteyecekleri tek bir şey var. Şu tasarımı bugünden farklı yapabilmek.
Evet.
Bunu öyle bir kalem yapmalısınız ki elime aldığım zaman gerektiğinde işte çok farklı bir şey olabilsin. Ve bu sizi dünyada, şu kalemdeki küçük bir tasarım bile dünyada olağanüstü bir noktaya, kim yapacak bunu? İşte o yaratıcı dediğimiz farklılığı görebilen birey yapacak bunu. Üst düzey düşünebilen birey yapacak.
Ve kendi potansiyelini en üst düzeyde gerçekleştirmiş, hatta kendini gerçekleştirmiş, kendini ifade edebilen E, bunun için de izole edilmiş böyle akademik başarıya yönelik değil, çocuğun çok yönlü, kendisini ifade ettiği platformların yaratıldığı ve buna uygun bir veli tipini de öngörüyorsunuz herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle velimizin e, şunu düşünmesi lazım. Ben e, geleceğe, e, gelecekte üst düzey düşünme becerilerine sahip bir e, evlada sahip olmak istiyorum. Ve bu gelecekte topluma yön verebilen, gelecekte toplumda önder olabilecek bir birey e, olsun istiyorum. Peki bunun için ne olması lazım? Bunun için farklı olması lazım. Bunun için diğerlerinden farklı görmesi lazım bu kalemi.
Evet.
Ve herkes gibi görürseniz ve sıradan olursunuz. Sıradan bir çocuk yetiştirmek istemiyorsak, sıradan bir birey yetiştirmek istemiyorsak biraz çocuğumuzun kendi olabilmesi gayretine zemin hazırlamamız lazım. Kendi olması çabasına destek sağlayacak bir ev ortamı, bir aile ortamı, efendim bir e, yaşam e, kalıbı oluşturmamız gerekiyor ki çocuk o yaşam alanı içinde kendi olabilecek beceriler kazanabilsin e, diyorum.
Evet. Ee, çok teşekkür ederiz. Efendim, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin e, Bilim, Kültür, Sanat e, programının bugünkü programının sonuna geldik. E, e, bugünkü konuğumuz Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bahattin Acat. E, özetle şunun üzerinde vurgu yaptık. E, her çocuğun biricik kendine özgü bir dünya olduğu, her çocuğun doğuştan öğrenme heyecanıyla doğduğu, her çocuğun öğrenme motivasyonuyla bu dünyaya geldiğini, onun öğrenme heyecanı ve motivasyonu biz yetişkinlerin bozduğunu unutmamalıyız. Her çocuğun bir potansiyel olduğunu ve bu ülkenin hem çocuğun kendisi hem Türkiye'nin geleceği için stratejik bir öneme sahip birer kişi olduğunu aklımızdan unutmamamız gerekiyor. O bakımdan eğer başımızı gökyüzüne kaldırır, bakarsak yıldızları görürüz bu ülkenin. Fakat gelecekteki yıldızlardan birisi sizin çocuğunuz olmasını istiyorsanız onun kendisi olması, kendini ifade etmesi ve kendini dünyayı tanımasına katkı sağlamamız gerekiyor. Ve ayrıca çocukların elinden tutup yürütmek değil, çocukların kendi başlarına yürümelerini öğretmemiz gerekiyor. Çünkü her çocuğun kendi geleceğini planlaması, başkalarının planlarına dahil olmaması anlamına geliyor. Bu aynı zamanda Türkiye açısından da geçerlidir. Hepinizin çocuklarınızın önünü açan, bir platform oluşturan ve onların bağımsız birey, birey olarak yetişmesine katkı sağlayan anne baba olmanız ümidiyle iyi günler diliyorum efendim.